Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel haddini aşan açıklamalarda bulunmuştur. Bunun üzerine Kahramankazan on beş Temmuz Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği olarak suç duyurusunda bulunacağız. C H P Genel Başkanı hadsiz Özgür Özel on beş Temmuz darbe girişimine karşı koyan vatandaşlarımıza utanmadan, sıkılmadan zibidi dedi. Tayyip Bey çağrısına oraya dizilen kot üstüne perdelik kumaştan kefen çeken zibidiler dedesi Çanakkale'de kefensiz yatanlar kurtarır bu memleketi ifadesini kullandı. C H P, Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün kemiklerini sızlat-, sızlatmaya devam ediyor. Özgür Özel'i kınıyoruz. on beş Temmuz şehit ve gazilere zibidi diyemezsin, haddini bil. on beş Temmuz'da devletinin çağrısıyla millet ile kol kola şehadete yürüyerek tanklara siper olan aziz şehitlerimizin aileleriyle birlikte şehitlere zibidi deme hadsizliğini gösteren Fethullahçı teröristlere inanç grubu güzellemesi yapan C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i kınıyoruz. Her halükarda ülkeyi siz kurtarmayacağınız kesin. Tankların arasından sıvışıp giderken televizyon karşısında kahvenizi yudumlayarak izlediğiniz on beş Temmuz'da meydanlarda can veren, kan veren o zibidi dediğiniz korkusuz kahramanlardan öğrenecek çok şeyiniz var. Asıl zibidi kim biliyor musunuz? O gece darbe oluyor diye alkış tutanlar, o gece kadeh kaldıranlar, o gece tankların arasından sıvışanlar, o geceden sonra darbecileri savunanlar, kahpe teröristlerle işbirliği içinde olanlar. Milletsiz, milletsiz siyasi malzeme yapın diye kurtarmadı bu vatanı. Ne Çanakkale'de kefensiz yatan atalarımız, ne de on beş Temmuz'da karşı koyarken şehit olan yiğitlerimiz, kahraman gazilerimiz. Bu ülke için zerre faydası olmayanlar ülke yönetimine talip olmaktan utanmıyorlar. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den şehit ailelerimiz ve gazilerimizden acilen özür dilemesini bekliyor ve şiddetle kınıyoruz.
Tamam. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve aziz milleti için bir an olsun gözünü kırpmadan şehit olan ve yine bu uğurda gazi olanlara C H P Genel Başkanı'nın T V kanallarında da görüleceği üzere açık bir şekilde zibidi şeklindeki hakaretini derin bir üzüntü ile hep beraber izledik, takip ettik. DEM Parti ile kent uzlaşısı neticesinde P K K'lı kişileri ilçe yönetimlerine sokan Bir partinin genel başkanının her mitingde, hatta kendi partisinin genel başkanlık seçimlerinde dahi Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya selam gönderirken gazi veya şehit gibi kelimelerin nasıl bir maneviyat oluşturduğunu anlaması bizler tarafından beklenemez. Türk Ceza Kanunu'nun belirli maddelerini ihlal etmesi ve gazilerimiz ile şehit ailelerimiz üzerinde nasıl bir etki uyandırdığı kamuoyunun takdirindedir. Bu nedenle Kahramankazan Cumhuriyet Başsavcılığımıza şikayetçi olmak için burada bulunuyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partide gazilere ve şehitlere bu söylemi kabul edilemez niteliktedir. Bu nedenle de Sayın Özgür Özel'i kınıyoruz ve kendisinden şikayetçiyiz. Yüce Türk adaleti gereğini yapacaktır.